Az bak ya. Ne yapıyorsun Poyraz ya? Hiç mi merak etmiyorsun ablanı? Yo, niye merak edeyim ki? Abin gitti zaten, kesin döner geriye. İnşallah. Yoksa iki cihan bir araya gelse biz seninle evlenemeyiz. O ne biçim laf kamerim ya? Biz zaten evli değil miyiz? O zaman niye benim hala soyadım Mollaoğlu? Düğün mü yaptık? Gelinlik mi giydim? Nerede benim nikah cüzdanım? Aha bak, bak eniştem geliyor, bak. hatırlamamış inadını. Yani ablam yok. Ee enişte ablam nerede? Senin ablandaki inat keçi de yok. Alo! Buzey Efendi nihayet gelebildim. Ağlamaktan seninkinin gözleri şişti bak. Gel şuna konuş biraz. Ben konuşacağımı konuştum, söyleyeceğimi söyledim. Sen hakikaten aşık ha. Oğlum senin yüzünden kız yerinden yurdundan oldu. Gel çabuk şuna konuş ya. Gel şuraya. Ha da geliyor. Yıldız niye ara döndü ya? Meraklandım gidip baksak mı bir acaba? Ben gelirim vallahi. Vallahi ben de. Çok tehlikeli. Patlama riski var. Malum. Ateşle barut. Döndün mü kırmızı kafa? <laughs> Haydi Yıldız nerede? Cehennemin dibinde. <laughs> Ne geldiyse başıma sizin yüzünüzden geldi. Bizim yüzümüzden mi? Evet sizin yüzünüzden. İki yüzün de aşkına inanmıştım. Sevenleri kavuştururum sanmıştım. Ama siz ne yaptınız? <laughs> Duygularımla oynadınız. O yüzden mi ağlıyor? Allah Allah o yüzden ağlıyor tabii taş kalpli. Senin yüzünden bacım da, biz de evsiz baksız yersiz yurtsuz kaldık. Ne biçim adammışım ben ya? Öldürün de kurtulayım. Adam olsan öldüreceğim. Ama ben de sefer reis. He? Şimdi mi geldi aklına? Millet yıldızı diline dolayıp dedikodusunu yaparken neredeydin? Koskoca Sefer Reis kapatamadı mı milletin ağzını? He? Nerede kaldı seni seferliğin? Ne diyorsun lan sen? Diyorum ki yıldızın çektiklerinin sebebi ben değilim. Sizsiniz siz. O kız buraları terk ettiyse abisi ona sahip çıkmadığı için. Yengesi onun arkasına iş çevirdiği için gitti diyorum. Aman ne büyük başım varmış ya. Döndü dolaştı hop. Ucu gel yapayım. Kaçırmadınız mı bizi? Artık bir durun ayde, dur artık. Bana bakın. Artık günah keçisi aramayı bırakın da kendinize bakın kendinize. Kiminle kavga etti acaba içeride? Ben size peşinden gidelim demiştim. Yürü yürüyün hadi. Abi ne olduğunu anlatmayacak mısın? Kiminle kavga ettin içeride? Ablam masetti mi? Yok. Başka işiniz yok mu sinek gibi uçuşsunuz başıma be! E merak ediyoruz Dad. Evet, ne yaptın ikna edebildin mi ablamı? Ya abi bir şey desene çıldıracağız meraktan. Peki sen niye bu kadar sinirlisin? İkna edemedin diye mi? Şimdi hepinizi ikna edeceğim. Dallı! Kolay gelsin bizden eksikti. Şey baba, biz Ömer'le alışverişe gideceğiz de. Gidin kızım. Ama çok dikkat edin. Özellikle de sen baby face gözünü dört aç. Hiç merak etme. Ediyorum. Mesela şurada turşular varmış. Hı? Turşular var orada. Fasulye turşusu falan var. Sever misin? Yok ya. Neyse gerek yok. Evde vardı zaten fasulye turşusu. Aa bak. Bal lazım evde aslında. Kolay gelsin. Aynı şey. Gerçekten. Ne kadar bu? Ay. Kaşındı ya. Dur, dur, dur. Çıkartmadık mı siz? Evet. <laughs> Benden aynısın da madem. Değil mi? <gülüyor> Bence bunlar kolye yapalım. Sana da bunlar yapalım. Yok ya onun küçüğünden bu. Çok güzel şeyler var. <gülüyor> <gülüyor> Sen gül bakalım ufaklık. Gül. Anladın mı? Ama son gülen iyi güler. Bir daha bırak Feride'nin elini tutmak. Adını bile anamayacaksın.